Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Ee, <clears throat> biraz sesim bozuk, hastayım çünkü. Kusura bakmayın ondan. Ee, oyun biraz kasabilir. Ondan da özür dilerim şu anda. Arkadaşlar bugün e, Car Parking'in e, değişik yerleri bulacağız. Yani gizemli yerleri bulmaya çalışacağız. Ben bilmiyorum, o yüzden haritada sallayacağım biraz. Ee, ama aranızda bilenler vardır. Oğlum sesim harbi çok kötü ya. Vallahi kusura bakmayın beyler. Evet. Açıl artık. Evet, açılmıyor. Bu arada bu altındaki Mercedes'e ben kaç para verdim lan ben buna? Ha, ben buna pazarda satıyorlardı. Gerizekalının biri yüz elli lira koymuş. Aldım ama. Of, oğlum ses de çok. Hadi bakalım. Oğlum bu nasıl bir ses ya? Bir dakika kardeşim, aldım. Oğlum. Nasıl bir logo? Mercedes logosunu diyor. Önde logo yok. Aynen, önde logo yok. Çok kasıyor. Evet, hemen gidip bulmaya çalışacağız. Oğlum ya çok kasıyor. Basalım. Bu arada üç yüz falan görüyor, ben denedim bunu. Evet, gidiyoruz ilk. E, <clears throat> gidiyoruz ilk önce. Bir düzeliyor bir düzelmiyor sesim, amına koyayım. Pardon, <laughs> küfür ettim yine ya. Evet, bas. Gitti yine yetmiş beş. Burada bir yerde vardı bir tane yer, ben biliyorum. Ananı. Bariyere giriyorduk beyler. Bariyer dedim amına koyayım. Dubalara gidiyor. Bak gene küfür ettim. Ağzımdan kaçıyor mu? Tövbe tövbe. Bas oğlum. Beyler biz öyle büyük kanal değiliz herhalde. Telif sarı kola falan. Sarı kola içeceğiz.
Telif yemeyiz. İnşallah. Gerçi biz öyle büyük kanal değiliz ki, biz gariban kanalız birader. Biz garibanız, gariban köyden gelmişiz. <clears throat> Kaç aydır video atmıyorum amına. Kanalı öyle bir beklettirdim yani, kanal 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 değil amına. Hadi da ya, nerede bu ya? Nerede bu Ali Baba'nın çiftliğindeki? Oğlum okulda sınavlardan kaçıyor diyorlar da. Hastayım amına, üç gündür ateşim çıkıyor mal gibi. Yataktan kalkamıyorum birader amına. Bak gidiyorum ama nerede olduğunu bilmiyorum şu anda. Sallayacağım bir yerlere. Bismillah. Sese bak. Bak. Oğlum çok basıyordu, bariyer var. Nerede virajlar var. Frene tam da basamıyorum. Eski sahibi buna ne yaptıysa Allah için bir dakika. Şu sağa çekip bir dakika şeyini göstereceğim size. Ciddi anlamda ben bunu adamdan aldım. Ee, bak şeyi göstereceğim size. Bu logoyu ben yapmadım. Ciddi diyorum, ben yapmadım. Bunu değiştireceğim. Bu nasıl bir logo? Orada başka bir tane Lamborghini satıyordu adam. Lamborghini'nin logosuna şey yapmış. Ee, Honda logosu yapmış ama o nasıl bir... Sonra adamla birisi kavga ediyordu. Mesaj yazıyorlardı birbirine, hayırdır ha. <laughs> Bu Lamborghini oğlum bak burası nasıl bir Allah için. Burada bence gizemli bir yer yok. Mal gibi girdim ya. Aa. Bu arada P E S videosu gelsin mi? Ee, yorumlara yazın. Ve like atmayı unutmayın. Zaten çok da izleyenimiz yok ki. üç tane okul arkadaşım var. Bir tane burada yakın arkadaşım var binada. Belki o da izlemiyordur, bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Öylesine fırlatıyoruz video. Fırlatıyoruz dedim. Kaptan beni şurada tükür. Çıkamam, burada bir şey yok ya. Bak genel ananı beyler. Gaza burada yüklenemem, araba uçuyor.
Ya ben arabayı bırakıp yürüyerek gitsem var ya. beş saatte gidemem. Burada artık gaza banacağım. Anne. Oğlum teker sürüyorum amına. Şurada hemen. Şu ileride bir yerde var. Oğlum sanki manuel araba sürüyorum amına. Şu elimizi düzeltelim. Bak, <clears throat> bak şimdi. Öksürünce düzeliyor. Burası mı lan ora? Bekle bakayım. Dön lan. Ne, anana. Pardon, yanlış bir yere girdim. Burada galiba. Burada mı? Mal gibi dolaşıyoruz şu anda, yemin ediyorum ya. Buna Maybach falan diyorlar da ona Maybach logosu yapsam mı? Yorumlara yazın. Bu nasıl bir plaka? Kendime plaka yaptım. Bak size drone'la yakından göstereyim. Şöyle bir tane plaka. Şu alttaki numaram değil bu arada. Bunu kafadan attım. Şöyle. Mais Bursa. Boktan bir şeyler yaptık. Türk bayrağı yaptık. Yaptık. Yaptık birader. Ben bu şeyden bıktım ama bak benim ee, bir tane B M W vardı, onu sattım işte. iki yüz elliye. Bunu da buldum yüz elliye, bir tane enayi satıyor yüz elli. Bildiğin yüz elli ha. Sadece yüz elli yazmış oraya. Lan dedim bu kadar ucuz. Bir de adam yeni geldi. Eski olsa herkes alırdı. Gittim amına, herkesten önce bastım aldım. Para <laughs> biraz da farklı arabaları modifiye falan ettim. Bu böyle duruyordu. Bunu ellemedim. Ulan çekiliş yapacağım, gaza geldim. Bu Mercedes'i birisine vereceğim. Yaz. Yaz ananı yaz. Selamünaleyküm beyler. Ah buldum. Burayı biliyorsunuzdur belki ama. Buldum, burasıymış. Arabanın içi de. Mor ışık, mor renk, mor. <clears throat> Bence burayı biliyorsunuzdur.
Al sana. Araba çöplüğü müydü bura? Beyler. Oğlum hemen kayıyor ya. Burada bir de para var. Biliyorsanız gelip alın. Bak tam burada. Burayı ben biliyordum lan. Eskiden geliyordum daha doğrusu. Eskiden geliyordum. Arkadaşlar eskiden geliyordum. Beyler. Ay burası nasıl bir yer ya? Benzin ne ara bitti? Şu benzine odaklansanıza. Benzine bir bak. Allah için. Şuraya iyi bak. Burada bir bok yok. Nasıl bir araç? Oğlum ben gaza geldim. P E S videosu mu çeksem? Benzin bitti şimdi. Buradan oraya gidene kadar benzin biter. P E S videosu mu çeksem? Bir dakika. İki dakika bekleyin. Beyler. Oğlum yayın açabilsem bu arada YouTube'da araba vereceğim. Bir T L'ye hediye. YouTube'da aç açamıyorum da TikTok hesabım var. Orada açabiliyorum yayın. Bakın TikTok hesabım bir tane var. Şey Semih bin dokuz yüz yedi ama ee, şey var mesela Mesut Özil'in altında bir tane Galatasaray oyuncu var. Profil o. Ha biliyor Nelson var herhalde. Nelson var, ne var bilmiyorum, bu iki bir yendiğimiz maç. Maç anam nereye bindim ama. Burası da bir değişikmiş. Tamam yine hadi bokunu çıkartıp bin arabaya amına korum. Sınavlar da var. Allah kahretsin. Yarın götümüz ben diyorum. Ya bu yetmiş beş lirayı alın. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Belki ileriye doğru da bir şeyler vardır. Çünkü gitmeyeceğim. Benzin biterse yürüyerek gideriz. Hiç benzine para vermeye gerek yok. Benzin bitecek. Elbet bitecek. Ya bitecek ya bitecek. Maybach. Yok mu böyle bir meğer böyle siren kafa çıksın beynini patlatır. Öyle diyoruz da en ufak gölgede var ya Mbappe hızıyla kaçıyoruz. Beyler.
Allah için. Bak gene para isteyecek burada. Neyse para önemli değil beyler. Para. Bu şey vardı. <clears throat> Buralarda bir yerde. Burada dümdüz bir gidelim de burada bir yerde bir şey vardı ben biliyorum. Bas. Burada bir yerde bir şey var. Ben video mu çekiyorum? Kendi kendime mi konuşuyorum belli değil arkadaşlar. Oğlum bir like atın. Garibanızla. Bir like'la bir like. Beyler. Abi kaza yapacağız. Çekilişte bunun var. Çekiliş diyorum. Yayında bunun var. Sen bir T L. Ne? Vereyim mi? Bak şimdi burada bir yerde bir tane lavuk var. Nerede o lavuk? Lavuğu bulacağım şimdi. Lavuk nerede? Burada aşağıda mı? Tünelden geçiyoruz. Bak kesin benzin burada bir yerde bitmesin. Allah'ım ne olur. Dörtlüğü yakalım. Nerede o lavuk? O lavuğu benzin bitmeden bulalım. Arkadaşlar bak. Ana. Hadi. Hadi ananı. Şimdi ana bacı soracağım olmayacak. Ya of ya. Hep benim başıma geliyor. Uçakla ana. Aa, arabanıza yakıt doldurun. Gaza basmıyorum beyler. Hadi bakalım ibre bitene kadar yürü. Yürü, yürü, yürü. Hız kesilene kadar gideceğiz. Ah. Ananı. Lan nereye geldim? Allah sizi ne yapmasın. Baga, baga girdi şimdi. Bir saat bunun be aman açık ya. Çık. Size öbür arabalarımı göstereyim. Çünkü beni sinir etti. Bu, bu, ya bir şey yoktu biliyorsunuz. Mercedes'in de benzini bitti. Neyse artık öbür oyuna girince galiba. Neyse doldururuz herhalde. Dol. Dol. Konuş kon, ananı konuşamadım. Kusura bakmayın. Evet size öbür arabalarımı göstereceğiz. Burada Mercedes var. Burada ikinci Mercedes var. Burada full paket Doblo var.
Burada Ford Focus var. İki kapılı. Bunları ben getireceği arabanla hiç sürmüyorum bu arada. Mercedes var. Bir boka benzetmeye çalıştım, olmadı. Honda var. Bu yarış arabam diye şey yapıyordum ama artık değil. Sprinter var. Böyle boktan bir tane araba. B M W. Bunu bunu çok satmak istiyorum. Şu B M W'yi bak. Aa, tipe bak tipe. B M W logosu yaptım mı buna? Ben önüne yapmışım. Malım yapmışım. Bu ne? Ford. Şunu taksi yaptım. Renault güzel olmuş mu? Yorumlara yazın Renault. Clio yaptık. Biliyoruz oğlum. Ondan sonra burada Doğan var. Doğan. Modifiye ettim işte. Tofaş Opar göğüs şey yaptım. Şeyi. Burada Scirocco var. Scirocco var. Evet, Scirocco var. Çık git, ben bu arabamla mutluyum. Sen değil lan. Sen. Bu harbiden polis yapabiliyoruz mu? Vay için. Vay. Öbür arabayı aldım ya bana. Sondan hangi araba? Oğlum bu ne ama? Evet, videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Normalde car parking'de gizli yerleri bulma bir şey çekecektim. Bulamadan benzin bitti, kusura bakmayın. Evet. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir de hangi araba istiyorsunuz yazın. TikTok ama bak TikTok'ta yayın açabilirim. TikTok hesabım da Semih bin dokuz yüz yedi. Full Fenerbahçe şeyleri var. Hadi kendinize çok çok iyi. Bak gene geldi. Az iki dakika bekleyin. Geldim beyler. Sucuk kalacağız. Bak. Dediğim gibi Semih bin dokuz yüz yedi arkadaşlar. Ee, TikTok hesabım bu. TikTok olanlar oraya gelebilir. Ee, bir de moderatör seçeceğim. Moderatör. Beyler yorumlara yazın bak. Ciddi anlamda diyorum. Yazın hangi araba istiyorum. Mesela bak burada bir sürü iki tane Mercedes var. İkisinden birini vereceğim bu arada. Hepsini değil ama. İki seçenek sunuyorum. Bu Mercedes mi? Böyle güzel. Bu Mercedes mi? Bu boktan bir şey. Bence bunu seçersiniz diye düşünüyorum. Yok, bu Doblo mu yoksa Focus mu? Bu Mercedes mi Honda mı falan böyle gidecek. Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi atın. Ay atın dedim. Türkçe bozuldu beyler, kusura. <laughs> Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Çok boş yaptık. <coughs> Bu akşam P E S videosu gelebilir.